Tüh be! Hoşça kal Ayten Bucu.
İyi yolculuklar Haydar, başarılar.
Yardım edeyim Haydar.
Recep taksi getirmeye gitti.
Hadi bakalım delikanlı. Sağlıcakla.
Ay benim akıllı kara koçum. O yengesi kurban olsun buna. Yine de bir doktor, mühendis falan olaydın değil mi? Ama neyse neyse. Hadi bakalım.
Artık yengenle Emine yükte hafif bağda ağır bir şeyler getirirsin değil mi? Değil mi Zeliha? Ballıoğlu sülalesi bu. Sıkıp yalarlar anam.
Güle güle git, güle güle gel Haydar.
Sağ ol Asiye. Ağlama bak. Üzme beni.
Hadi taksi geldi. Oraların Yeşilçam'ına gidersen benden bahset.
Helal olsun Memo'lu. İstanbul'u fethettin, sıra Avrupa'da. Sülalemizden yurt dışına ilk giden sen oluyorsun.
Güle güle.
Güle güle Haydar. Çabuk da değil mi?
İnsan aklını burada bırakınca gurbette zaman da çabuk akar. Merak etme.
Bu Haydar oğlanla ne samimiyet kız? Kocan bir şey demiyor mu sana?
Niye desin? Haydar benim kardeşim.
Nereden kardeşin oluyormuş? Dul kadın dediğin kendine iki misli tıkat edecek. Sonra hiç iyi olmaz.
Geç hadi canım. Ana Berat sen neredeydin bugün çocuğum?
Kardeşler bir el atın da şu bagajı boşaltalım.
Bu ne biye?
Berat gelince söyle bunları bir bir. Bakalım ne diyor?
Bak bak, oğlanın aklını çeldim diye güvenme. Ben yanındayım artık. Bir yanlışını görürsem çekip alırım oğlumu ona göre. Heh, bak iyi insan lafının üstüne.
Niye ağlıyorsun Asiye? Ne oldu?
Bir şey yok.
Az gel hele. Hadi yürü yürü. Yürü. Gel.
Asiye. Hadi gel.
Anne.
Ah,
Çok özledim seni.
Ana bu ne kız? Çoluk çocuğu niye topladınız kapının önüne?
anneniz kurban olsun size. Ay.
Ne diyor bu kız? Şaka yapıyor herhal. Değil mi Zeliha?
Yapmıyor anne. Asiye ile benim 5 çocuğumuz var. Altıncısı da yolda. Şimdi gönlün ne yapmak istiyorsa onu yap.
Ana!
Abla çok fena vurar.